Haber tele, A Haber televizyon kanalında yirmi beş sıfır yedi iki bin on beş tarihinde akşam haber bülteninde şahsımı hedef alan gerçek dışı, karalama amaçlı, suçlayıcı, kurgusal bir habere yer verilmiştir. H D P'li vekil silah kuryesi mi? Alt yazısı ile girilen haberde şahsımın silah kuryeliği yaptığı şeklinde çirkin bir iftirada bulunulmuştur. Ekrana yansıtılan ve nerede çekildiği belli olmayan mühimmat görüntüleri eşliğinde işte H D P'li vekilin aracılık ettiği mühimmatın fotoğrafları, otomatik silahlar, bombalar, mermiler denilerek kurgusal bir içerik üretilmiş ve ismim ile söz konusu mühimmat görüntüleri yan yana getirilerek şahsım ve partim hedef gösterilmiş hem de kamuoyunda olumsuz bir algının oluşturulması hedeflenmiştir. Havuz medyasına hangi akıl ve vicdan, vicdan ve izanla iki ayrı yerden çekilmiş fotoğraflardan şahsımı sorumlu tutabiliyorsunuz? Benim üzerinde mi mühimmat yakalandı? Arabamda mı mühimmat yakalandı? Yanımdaki şahsın üzerinde mi silahlar yakalandı? Bunların cevabının koskoca bir hayır olduğunu kendileri de gayet iyi biliyor. Suruç'ta Suruç'u patlatacaktı başlığı ile hedef göstererek bir nevi ölüm fermanımı manşetten yayınladı. Yaptıkları kurmaca haberlerle IŞİD'i meşru kılmaya, meşru kılmaya çalışıyorlar. Gazetecilik değil, keskin nişancılık yapıyor bunlar. Sosyal medyada da saray beslemeleri olan aktroller ve IŞİD çetelerine yakın hesaplar üzerinden şahsıma dönük binlerce hakaret ve ölüm tehdidinde bulunulmuştur. Barış, demokrasi ve özgürlük mücadelesinde ödenmesi gereken bütün bedelleri e, ödemeye hazırız zaten.
IŞİD'e hedef gösteriliyor. Herhangi bir can güvenliği endişesi yaşıyor musunuz?
Sadece benim için değil, e, bizim harekette siyaset yürüten tüm arkadaşlar için geçerli bir tehdit. Ama bu tehdit zaten öteden beri var. yirmi yıldır biz bu tehditle yaşıyoruz. yirmi yıl önce arkadaşlarımız öldürüldü. Ama belki şu an bu tehditler en e, üst seviye çıkmış durumda. Ama böyledir diye yani canımızın kaygısına düşecek değiliz. Çünkü bu ülke savaşa sürükleniyor. Çünkü eğer bunun önüne geçilmez ise binlerce, on binlerce insanımızın canın, e, canına mal olacak geliş, e, mecralara sürükleneceğiz. Biz R T Ü K'e yazdık. E, e, ayrıca e, avukatım aracılığıyla sözünü ettiğim hem gazetelere hem bu tetikçilere e, suç duyurusunu e, başlattık bugün itibariyle. Üç yıldır e, bu barış e, sürecini biz çok önemsedik, kutsadık. Yani e, hepimiz bunun sürmesi için elimizden geleni yaptık. Son zamanlarda ifade ettiğiniz ölümlerin hepsi ama hepsi, istisnasız hepsi canımızı çok yakıyor. Hepsi bu ülkenin çocukları, evlatları. Bunların üzerinde bir ülke farklı bir mecraya, çok daha kayıpların yaşanacağı bir mecraya da sürüklenmek isteniyor.